Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Annem karşımda, benim de kulağımda kulaklık var. O soru soracak, ben de bilmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Anne şarkıyı aç. Sor.
Başlıyoruz. Elma.
Elma.
Evet. Çilek.
Çilek.
Kapı.
Selpak.
Kapı.
Kapı.
Evet. Adem.
Ne?
Adem.
Alam.
Adem.
Anne.
Adem.
Anne.
A. Dem.
Adem.
Evet.
Bir dik oturmam lazım.
Kitap.
Ne?
Kitap.
Dilma.
Kitap.
Elma.
Kitap.
Dilan.
Hayır, kitap.
Böcek.
Kitap.
Dilan.
Kitap.
Hiram.
<laughs> Hayır. Tamam, bunu bilemedin. Değiştirelim.